Herkese merhabalar, ben Ecem. Bugünkü podcast'imin konusu hangi kitaplar ya da hangi yazarlar okunmalı ya da okunmamalı olacak. Umarım sizler için keyifli geçen bir podcast olur. Aslında ben tabii bu işin böyle çok bileni değilim. Sadece kendi okuma alışkanlığımı ne yönde, ne şekilde kazandım bunu paylaşmak istiyorum sizlerle. Benim okuma alışkanlığım ilkokulda başladı. İşte bir gün hiç unutmam, ailemle markete gitmiştik. Markete gittiğimizde de işte belli başlı kitaplar satılıyordu kitap reyonunda ve Şirin'in kitapları benim çok dikkatimi çekti. Birsen Ekim Özen'in Şirin serisi vardı ve en başta dikkatimi çeken şey kitabın böyle şeyiydi, yani renkleriydi, çizim görseliydi, o görselin benim gözüme hitap etmiş olmasıydı. Ve kitabı aldım ve alıp okumaya başladığımda fazlasıyla hoşuma gittiğini hatırlıyorum ve bu şekilde bu kitabın bir sürü serisi çıktı ve ben de bu serileri okumaya başlayarak aslında okuma serüvenine ilk adımı attığımı hatırlıyorum. Tabii Şirin'in kitaplarını işte ne zaman ilkokul 2 ya da 3. sınıfta aldığımı söylesem daha doğru olur. Çünkü ilkokula yeni başlayan bir çocuk için biraz daha ağır kaçan kitaplar olabileceğini düşünüyorum. Yani okul öncesi dönemde genelde okuma yazma bilmediği için çocuklar ilkokula geçtiklerinde ve yeni okuma yazma öğrenmeye başladıklarında belki de okul öncesinde işte okunan kitapların okunmasının daha doğru olacağını düşünüyorum. Tabii ki bizler de bunu derslerimizde görüyoruz. Çünkü çocuk başka türlü böyle uzun uzun ve o yazıların sık sık olduğunu gördüğünde gözü daha da korkabilir. O yüzden biraz daha okuma durumu geliştikçe daha uzun kitaplar alınsa daha iyi olur diye düşünüyorum. Bir de burada önemli olan şey uzunluğundan ziyade çocuğun kitabı sevebilmesi. Çocuğun kitabı sevmesiyle beraber işte çocuğun hayatın içinden bir şeyleri çok da didaktik olmayan bir yerden öğrenebilmesi tabii ki de önem arz ediyor. Tabii ben işte okuma serüvenine bu şekilde başladım, alışkanlık edindim. Hani sağ olsun ailem de bana çok destek oldu bu açıdan. Yani her zaman için dediğim kitap bir şekilde hani yok ya almayalım, boş ver şeklinde geçiştirilmedi. Bu da önemli bir unsurdu benim için. Sonrasında ortaokula geçer geçmez Türkçe hocam sağ olsun okuma çizelgesi dağıtıyordu bizlere ve bu okuma çizelgesindeki amaç bir ay boyunca her gün kitap okumamızı sağlamaktı. Yani bu sayfa sayısından da bağımsız. Yani bir sayfa okusak bile o bir sayfayı yazıyorduk. Ve sonrasında velilerimize imza attırıyorduk ve ertesi gün hocamız işte derse geldiğinde kendisi imzalıyordu. Kendisi bakıyordu okumuş olduğumuz kitaplara. İşte kendisinin bildiği kitaplar, önerdiği kitaplar varsa onları bizimle paylaşıyordu.
Ama ben bir kez bile olsun hatırlamıyorum ki şu kitabı okuyun ya da şu kitabı okumayın diye diretmedi. Çünkü en nihayetinde şey çok önemli. Tabii ki de öyle kitaplar var ki çok kötü yönde çocuğu yöneltebilecek bir içerik taşıyabiliyor maalesef ki ve keşke öyle kitaplar satılmasa. Burada ebeveyn ve öğretmen kontrolü dahilinde o kitaplardan uzak kalmak ama onun dışında da çocuğun kendi isteğine göre o kitap seçimini yapabilmesini çok önemli buluyorum. Tabii ergenlik zamanında da yani işte kişi biraz daha hayatı sorgulayabilir. Bu sorguladığı süreçte kendi kitap seçimini kendi yapmak isteyebilir, kendi yorumunu kendi katmak isteyebilir. Bence her daim aslında çocukluktan ergenliğe işte ebeveynlerin ve öğretmenlerin işbirliği halinde bir şekilde destek olabilmesini bekleriz. Çünkü en nihayetinde bu bir gelişim aşaması. İşte insanın belli başlı kafa karışıklığı olabilir ya da işte olmaması gereken bir şeye kişi yönlendirilebilir. O yüzden burada işte çocukla güzel bir iletişim sağlayıp ona göre o kitap alışverişinde bulunmak son derece kıymetli. Hani ben demem ki işte sadece roman okunmalı ya da sadece hikaye, sadece şiir ya da manga okunmamalı ya da çizgi roman okunmamalı gibi bir şeye asla dil uzatamam. Kişi hangi türden keyif alıyorsa tabii ki de o türle yakınlaşacak, o türü daha çok okumak isteyecek. Bu aksine güzel bir şeydir. Bu aksine okumayı sevmek ve okumayı o kişiyle barıştırmak adına yapılan yerli yerinde bir şeydir bence. Çünkü ben de kendime baktığımda evet birçok türden okuyorum. Mesela hikaye türünü biraz daha az okurum ama onun dışında roman okumayı daha çok seviyorum. Ya da işte sevdiğim, denk geldiğim mangalar oldukça, çizgi romanlar oldukça elimden düşüremiyorum. Yani bunlar da tabii ki beni okumaya daha da yakınlaştıran şeyler. Ya da işte bir kitabın çok uzun olması demek o kitabın çok güzel olduğu anlamına da gelmeyebilir. Aynı şekilde çok kısa olması demek de. Bu kesinlikle hem bizimle alakalı hem de o kitabın yazarıyla hem de o yazarın yazmış olduğu konuyla bağdaşabilen bir şey. Yani kısacası uyuşabilmenin önemli olduğunu söyleyebilirim sizlere. Tabii işte yetişkinlikten sonra bir noktadan sonra kişi kendini geliştirir ya da işte hayatında neyi sorgularsa, düşünürse, hissederse biraz daha o hisse yönelik yazarlara ya da kitaplara yoğunlaşabilir. Bu noktada ben kendi adıma şey söyleyebilirim. Hani baştan sona tüm kitaplarını okuyup bitirdiğim yazar şimdiye kadar Ahmet Batman'dır. Çünkü her şekilde bana o anlatım dili, o olay örgüsü ya da denemelerinde o vermiş olduğu mesajlar benim için çok kıymetliydi. Yani kitapların her defasında altını çizerken buldum kendimi. Ama bir yandan Kahraman Tazeoğlu'nu da çok severim.
Ama tüm kitaplarını okumadım. İşte çok iyi bir okuyucu olan bir tanıdığımdan şöyle bir yorum aldım. Bu yazarları biliyormuş, ne düşünüyorsun diye sorduğumda ya popüler kültür yazarları olduğu için ben çok yakın hissetmiyorum dedi. Hani aslında önemli olan şey şu. Yani sen o kişiyi hiçbir şekilde tanımadan, hiçbir kitabını okumadan sadece popüler kültürün etkisiyle mi ona yöneldin ve kendini okumak zorunda hissettin? Yoksa gerçekten de hiçbir şekilde popüler kültürü olup olmadığını hesaba katmadan sadece kitabını aldın, okudun ve kendine yakın mı hissettin, anlaşılmış mı hissettin, farkındalığın mı gelişti ve buna yönelik mi okudun? O yüzden burada bence belli başlı etiketlerin öneminden ziyade kişi yazarla herhangi bir addan, etiketten bağımsız uyuşabildi mi? Nasıl uyuşabildi? Bunun çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Bununla beraber bana şöyle yorumlar geliyor. Ay Ecem sen de bazen çok kısa ama anlaşılması zor kitaplar okuyorsun falan. Ya bu o kadar kişisel bir eylem ki. Yani o kişinin kısa olarak gördüğü bir şey bana göre normal bir uzunluk olabiliyor ya da bana göre anlaması güç olmuyor. Ya da o kişinin upuzun diye okuduğu bir şey bana göre anlatım bakımından, olayın çekiciliği bakımından daha zayıf kalabiliyor. O yüzden böyle şeyleri yorumlarken biraz daha kişisel olduğunu kabul edip ona göre ilerlemenin önemli olduğunu söyleyebilirim. Ha şöyle bir şey var, işte bu günümüzde bu gelişen, değişen teknolojiyle beraber sesli kitaplar da söz konusu. Hiç daha öncesinde böyle bir şey deneyimlemedim ama üniversiteden çok saygıdeğer bir ablam vardır ve kendisi sesli kitap dinlediğini söylüyor. Ve o sesli kitapları dinlemek onun çok hoşuna gidiyormuş ve ben bunu birkaç kişiden daha duydum, gördüm. Çok hoşuma gitti. Yani ne güzel ki bu da bir aslında seçeneklerden bir tanesi. Çünkü insan her zaman okumak istemeyebilir. Çünkü okumak demek bir şekilde dikkatini verip daha çok o yazılan şeyleri anlamlandırmak, olay örgüsü ve ilişki kurmak demek. Ama sesli dinlediğim bir şeydi. Hani orada göz yorgunluğun değil de biraz daha rahat, serin kanlı bir kafayla işte o anlatılanlara kulak kesilmek, o anlatılanları herhangi bir eylemde bulunurken dinlemek tabii ki de daha çok zaman ayrılabilesi bir şey. İşte yemek yaparken dinlersin, yolculukta dinlersin, uykuya dalmadan önce dinleyebilirsin. Ha burada önemli olan bir şey varsa nacizane olarak o da olay örgüsünden kopmamak olur. Mesela işte uyumaya yakın artık kapatırsın, o sesli kitabı bir durdurursun. Çünkü sen uyuduktan sonra olay örgüsünün nasıl aktığını da tabii ki de çok bilmeyeceksindir. Çünkü uykuya dalmışsındır. Hani o noktada da böyle şeylere dikkat edebilmek önemlidir diye düşünüyorum. Ama en nihayetinde bir kitabı okumak istemek, sesli ya da içimizden ya da dinlemek istemek. Ya bir şekilde ne biçimle bunu yaptığımız değil de nasıl seviyoruz ve nasıl bu okuma eylemiyle ya da dinleme eylemiyle hemhal olmak istiyoruz. Bence önemli olan şey şekilden ziyade bu. Çünkü en nihayetinde ortak bir paydada buluşuyoruz. Yani ortada bir eser var. Bu eserin türü ya da kim tarafından yazıldığı önemli değil. Yani o olayın içeriği seni çekiyor mu? Seni daha çok aydınlatıyor mu? Seni mutlu ediyor mu? Sana huzurlu hissettiriyor mu? Biraz daha güzel duygulara yöneltiyorsa güzel bir şekilde aslında bunu amaç edindiğini söyleyebilirim. En azından benim okuma eyleminden beklediğim şey budur. Ya da bir gün dinlersem sesli kitapları beklediğim şey yine bu olacak. Dediğim gibi kimi kitaplar çok kötü örnekler teşkil ediyor. Özellikle bu çocuklar ve ergenler için keşke o kitaplar kaldırılsa. Hani onların dışında tabii ki de konuşmuş olduğum bir mevzudur bu. Şimdi tabii benim kendimce sevmiş olduğum yazarlar ve o yazarların okuduğum kitapları var ama herkese göre değişebilen şeyler bunlar. O yüzden çok da böyle hani bu konu hakkında da yorum yapmak istemiyorum. Bir Ahmet Batman örneğini daha böyle şey bir şekilde verdim, baskın bir şekilde verdim. O da hani tüm kitaplarını okuduğum için. Bu arada bir yazarı sevebilirsiniz ama sırf onu çok seviyorsunuz diye her kitabını da okuyamayabilirsiniz. Her kitabı sizin dikkatinizi çekmeyebilir. Bu da son derece normal. Ya mesela Livaneli vardır. Ben kendisini çok beğeniyorum. Fakat sadece bir kitabını bitirebildim şimdiye kadar. Hani o bunu kötü bir yazar da yapmaz ya da benim sadece onun bir kitabını bitirmem beni kötü bir okuyucu da yapmaz. Okumak, yazmak bunlar çok kişisel eylemlerdir. Son olarak bunları da ekleyebilirim. Evet, yavaştan kapanışa geçelim. Ben bu podcast'i çekerken çok keyif aldım. Umarım sizler de dinlerken keyif alabilmişsinizdir. Umarım az da olsa bir ufuk açıcılığı da olmuştur. Kendinize çok dikkat edin.